Herkese merhaba, ben Deniz. Streamer Life Simulator'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Streamer Life serimize, sevilen serimize kaldığımız yerden son gazla devam ediyoruz. Arkadaşlar daha demin oyunu açarken sıkıntılar yaşadım abi. Geçen de oyunu kapatıp tekrar lan acaba hani yatıp kapatıyorum ya arkadaşlar. Uyuyoruz öyle şey oluyor ya. Dur şunu bir kapatayım anlatacağım. Heh. Yatıyoruz öyle kaydediyor. Her seferinde kaydetmiş mi bir sıkıntı var mı diye tekrar oyuna girip bakıyorum. Ha tamam sıkıntı yok, geri çıkıyorum. Geçen giremedim. Güncelleme gerekiyor diyor Steam. Güncellemeyi yapmıyor. Oyun hata veriyor kapanıyor. Neyse geçen yapmıştım. Bugün açarken yine oldu oyunu. Vallahi yüreklerim ağzıma geliyor arkadaşlar. Çok korkuyorum bir şey olacak seri. O kadar seviyoruz, şey yapıyoruz. Ama yani Steam bu aralar kafayı yer gibi. Arkadaşlar bu arada en sonki bölüm bir sürü malzeme aldık. 5 kuruş paramız kalmadı. Bir arkadaş demiş ki Bitcoin makineleri sen yattığında çalışmıyor diye bir iddiası var. Yani bilgisayarı kapattığında. Şimdi video başında onu test edeceğim. Ondan sonra arkadaşlar kasa alacağız. Daha bir sürü şey yapacağız. Farklı oyunlar indireceğim. Daha önce oyuna oyna diyorsunuz farklı oyunda arkadaşlar hard diskimiz yoktu. İndirecek yer bile yoktu bildiğiniz gibi bilgisayarımızı o yüzden. Şimdi hepsini satacağım direkt Bitcoin'lerin. Ondan sonra bakın nasıl artıyor. Şimdi oha 0,284. Abi hepsini sat, şu an 0 ya. Abi kapat bilgisayarı. Kapat. Bir lavaboya falan gidelim. Temizliğimiz lavabomuz falan da iyiymiş aslında. Buzdolabını değiştir demişsiniz. Yeni buzdolabı abi işte daha çok şey veriyor. Hani daha çok alan daha çok malzeme alıyor. Daha geç bozuluyor falan diye. Dediğinizi yapacağım arkadaşlar. Bir de duşa girelim. Bak bilgisayar kapalı. 0 bitcoin'imiz vardı. 0. Belki 0,01 bile olmamıştır. Biraz da mahalleyi gezeyim. Şöyle mahallemize bakalım. Bir arkadaş demiş abi git artık, hani yeni eve git. Gideceğiz arkadaşlar. Bu mahalleyi terk. Ulan mıstık hüzünlü bir müzik. Telifsiz olsun. Ulan mahallemiz çok güzeldi be. Daha dün gibi şuradan arabayla gelişimiz. Daha taşınmadık ama. Bu mahalleye nasıl kıyacağız arkadaşlar? Şu evimiz, şu evin her yerinde biz yayın yaparken seslerimiz yankılandı arkadaşlar. Biraz kirli ama. Bakar mısın şu oda. Burada geceleri uyuduk, yayınlar yaptık, şurada yaptık, burada yaptık. Şimdi aç bakalım. Arkadaşlar bakın göstereceğim sizlere. Bu arada hızlı açılıyor artık çünkü SSD'miz var abi. Bilgisayarımız hızlı açılıyor. Bakar mısınız? 0,016 bilgisayar kapalıydı. Ve öyle bilgisayar açılana kadar artmada değil bu. Taş gibi artıyor yani arkadaşlar, canınızı yerim. Yani biz açtığımızdan beri en fazla 2 attı. Yani demek ki doğru. Tam kapalıyken de artıyor demektir bu. Şöyle kameraya göre kendim ayarlayayım, videoyu bir kontrol edeyim. Bankamıza girmemize gerek yok arkadaşlar. Bugün kasa almamız gerekiyor. Kasalar ne kadarmış? Onların fiyatına mı baksam yoksa? Bence şimdilik şu arka taraftan bir tane kasa alalım. Tüm paramızı da hesaba çekelim. Şu aldığımız anakartı takamıyorduk ya. Kredi kartı mıydı? Cebimizde olması gerekiyordu değil mi oradan almamız için de? Abi ATM komisyon kesiyor da şu an bilgisayardan yapmayacağım ama o işlemi. ATM'ye de yürümüş olalım. 10 dolar falan kesiyor. 8-10 dolar bir şey değil be. Oo, bodybuilder abi gene burada ha. <laughs> Oo.
Basmışım amino asidi taş gibiyim diyordu ya şeyde. Güldür güldür de onun gibi duruyor. Ben bunun hepsini şöyle 1000 dolar çekeyim abi. Tamam gidelim arkadaşlar. En iyisinden bir kasa alalım. Kasaların çok pahalı olduğunu düşünmüyorum bu arada. Şurada pet shop biliyorum arkadaşlar da. Ya bir tane arkadaş korkuttu beni. Ha buradan alınmıyor mu? Abi dedi pet shop'tan hayvan aldığın zaman benim oyunum bug'a girdi. Gitti güzelim save'im demiş dedi. O beni korkuttu. O yüzden hayvan almaya çok yanaşamıyorum. Oğlum benim evin etrafında ne geziyorlar? Zamazoru tüken ikinci el bura ama arkadaşlar şimdi yeni eve gelince daha iyisini dizeriz. Benim şimdiki amacım ev almak olduğu için şimdi böyle ikinci eller en pahalısı bu. En iyisi odur demektir. 400 dolar ama en güzel de şu duruyor ya. En afillisi. Bizimki şu sanırım. 72 dolarmış. Arkadaşlar 512 dolar. Ha en iyisi bu 559 dolar. Al abi. Red Queen Case mi? Ulan kraliçe, kırmızı kraliçenin diyor. Mouse? Mouse yoktu burada. Aa var lan. Simple mouse 800 dolar. Nasıl bir simple'lık bu kardeş? Alamıyorum. Cebimde para yok. Simple diyor. Simple diyor değil mi? Yanlış okumadım. Basit bir mouse. Öyle bir durum yok. Şimdi bilgisayarı kapat bakayım. Direkt oradan kapattık ama. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Envanterimden şu kasayı alıyorum. Tamam mı? Şimdi şuraya koyalım da. Alıp alıp içine... Kasanın ön yüzü burası mı? Kasa da güzelmiş ha. Azoka. Arkadaşlar benim şimdiki kasanın adı Azok. Eski bilgisayarımdaki kasanın adı Optimus Prime'dı. Çünkü tam ona benziyordu. Eski kasa yani. Şimdi bunları alalım tek tek envanterimize. Alabildiğimi aldım. Şimdi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu yine sona bırakacağım. Bakalım bir sıkıntı yaratacak mı? Arkadaşlar işlemci ve anakart uyuşmuyor diyor gene ya. Ya işlemciyi mi satacağız? İşlemcimiz ne abi bizim? Hangisi oluyor işte? Intel değil mi işlemci? İşlemci bu değil mi? O zaman anakartı farklı bir şey alacağız abi. RAM'lerimi de alayım yanıma şöyle. Ya şunu boşa mı aldık biz ya? Yani kasayla alakası yokmuş. İşlemci ve anakart soketi uyuşmuyor diyor. Yani bu anakart arkadaşlar. İşlemci en iyisi değil miydi ya? Aga be. Şunu at buraya dur. Atma da bunun içindekilere bakacağız. Bunun içinde bir şey kalmadı değil mi? Aynen arkadaşlar. Emektarı şuraya koy abi. Eski yeni kasamızda şöyle. Bir saniye şuradan alıyor mu bu, deneyeceğim. Diğeri almıyordu ya. Vallahi bu buradan alıyor ha bak. Tam benim bilgisayar gibi. Benim bilgisayar böyle duruyor arkadaşlar kasa. Tam bir tane de mouse gider. Bunu satalım ya. Taşındığımız evde bizim Mıstık'a editörde bir oda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mıstık'a bu kasayı neyse yazık, Mıstık'a bu kasayı layık görmedik de bunu satalım. Bununla şimdilik bir şey yapamayız arkadaşlar. İkinci bilgisayar çalışmıyor. Bu en düşük kasa zaten. Bunu götürelim albaya satalım. İşte askere neydi rütbesini bilmiyoruz. Tuvaletini yapması lazımmış. O zaman ben şunu da diğerini de satıyorum ya. Anakartı. Onayla. Sattım arkadaşlar. Hangisi olduğunu unuttuk ama en pahalısıydı. En pahalısını almayacağız demek ki. Acaba işlemcinin iki taneydi ya arkadaşlar. Intel değil de diğerini mi almamız gerekiyordu o zaman? Şimdi lavaboya bir girelim, bir de yemek söyleyelim. Bugün bir de yayın açalım yine. Farklı bir oyun yayını açacağım. Tabi <laughs> oyunlara almaya paramız kaldıysa. Tam burada bir şey yok. Bir saniye ile aç abi envanteri. 1000 dolarımız var, direkt envanterde de gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızın daha iyi olduğunu düşünüyorum nispeten. Kripto bakalım fiyatlar nedir? 7000 üstüne çıkarsa direkt sat abi demişsiniz. Şu an satmıyorum. Yemek söyleyelim. Sakin sakin oyunumuza bakıyoruz ve çok tatlı bir oyun değil mi ya? Kraker mi söylesek? Lazanya söyleyelim hadi.
Ama ben enerji vermesini de... Ben suyu enerji versin diye içiyorum. Tuvaleti getiriyormuş, enerji düşürüyormuş dedi bir arkadaş. Olsun. Sıkıntı değil ki. Ama o zaman biz yine biraz kraker, biraz da su söyleyelim. Tamam, bunlar gelirken de yayın açarız. Başka bakacağımız şeyler bile faturalarımıza bir bakalım. Uzun süredir faturalarımıza bakmıyoruz. Oha. Bütün parayı sen karta bir çek. Abi nasıl bir fatura gelmiş ya? Faturalar geciktirmeyelim arkadaşlar. Faiz biniyor sanırım. Abi 1100 dolarımız var şu an kartta. Evler çok pahalı değil demiş bir arkadaş. Abi taşın demiş. Bugün iyi bir para yapıp diğer bölüme eve taşınalım mı? Hepsini gözüm kapalı ödedim. Bunu ödeyemiyorum. Abi bunun var ya. He, Bitcoin aletleri yüzünden. Elektrik faturası. Bitcoin'in varsa işte sıkıntısı da var. Elektrik yiyor. Evlerin fiyatına bakalım. Apartman dairesine taşınmayacağız arkadaşlar. Fırsatları görün. Mesela apartman dairesi hani 2500'lü bir arkadaş yazmış. Abi 2500 dolar. 6250 dolar. Biz şunu almayı düşünüyoruz. 17.600 dolar arkadaşlar. Fiyatları mı güncellemiş? Oha! 500'e 500 interneti olabiliyor. 100'e 100'de turbo veriyorsun. 4K yayın yapıyorsun. Bunda da 50 olmuş aslında. Bunda da fena değil de. Bunun da interneti iyiymiş. Bak bir tane ev var leş gibi diyordum ya. Şehrin kenarında kaldıysa bunun interneti için taşınılabilir mesela. 100'e 100 arkadaşlar buna da girip biz en iyisi hedefimiz şu olsun. 17.600 dolar biriktirmek olsun hedefimiz bizim, tamam mı? Hedefimizi buradan aklınıza yazın. Biriktiririz de. Daha fazla mı Bitcoin alsak yoksa yayından mı yapsak? Yayından biraz zor gibi be. Hemen şöyle dashboard'umuza falan girelim. Arkadaşlar yarın sabah 3500 dolar yatıyor. Tamam mı? Bence yarın sabah gidip bununla 10 tane alabildiğimiz kadar Bitcoin aleti daha alalım. Bak şöyle göstereyim, sayalım kaç tane Bitcoin aletimiz var. 10 tane varmış. Bir 10 tane daha alalım. Bir daha da Bitcoin almayalım mesela. Anladınız mı? Bir 10 tane daha alalım, bir daha da almayalım. Bence bunu yapabiliriz. Oyunu indirelim. Counter indirdik. Arkadaşlar ben Fall Gang, The Witcher 3, Cyberpunk, Last of Us, Dark Souls bunları indirmeyi çok istemiyorum açıkçası. Rocket Soccer bunu indirmek istiyorum. Rocket League indiriliyor diyor. Nereye indiriyorsun ayıptır sorması? İndirmeye başla. C, D. İndirmeye başla. D'de de bayağı boş yer varmış. Sonra FIFA'yı da satın al. FIFA'yı D'ye indir ama. FIFA'yı Zifa yani D'ye indir abi bunda. Bu arada bunlar inerken biz şuradan turbo alalım ki bunları hızlı indirsin. Bak dikkatli bakın nasıl ilerlediğine. Ve şimdi Fastnet yani turbo dediğim Fastnet. 8'e 3'müş. 5 daha koyuyor, hoppa. Çok daha hızlı iniyor gördüğünüz gibi. Peki ben uyusam kaç paramız vardı? Ama hepsiyle şey alacağız. Bitcoin alacağız. 360 dolarımız var zaten. Abi bir şey alayım da sabah gelsine girişmeyelim bence. Bir tane de mouse mu alsak? Arkadaşlar bir tane de Bitcoin'leri satıp arka taraftan da 400-500 dolar ikinci ellik bir mouse alacağım ya. Hevesledim ya. Kriptoda para etmiyor ki kardeşim ya. 0, çok satmayalım o zaman. 0,50. Oha o kadar yok ki bizde. 0,5 sat. Az bir şey sattık yani. Cüzdana buradan çekebiliyorum sanırım. Deneyim. Komisyon alınmıyor demiş arkadaşım biri. Tamam bak buradan da çekiliyormuş harbiden. 580 dolar. Zamazor açıktır herhalde. Oo yemeğimiz geldi bu arada, hiç haberimiz yok. Göm abi. Açtım fullleyeceğim. Şunları da dolaba koyacağım. Bu arada ne kadar hızlı alıyoruz yerden eşyaları görüyor musunuz?
Bütün o gelişimleri de geliştirmemiz, açmamız lazım şu X'ten. Arkadaşlar çok para kazanmamız lazım kısacası. Yani o Bitcoin aletleri her türlü lazım olacak. Sadece yayıncılıkla gidersek gelişmemiz çok uzun sürer. Dolap da alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. İçecekler şöyle aşağı, yiyecekler şöyle yukarıya. Arkadaşlar bu arada bu kanala da verdiğiniz destek için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hem kendi adıma hem Mıstık adına. Gerçekten inanılmaz bir destek var bu kanalda. Yani beklediğimizden çok çok yukarı izlenmeler, tepkiler. Ya bir yorum okuyorum, 1000 tane yorum okuyorum. Kardeş bir tane mi kötü yorum olmaz yani? Süpersiniz. Mouse'lar şuradaydı. Ya şu da çok afilli ya. Ben hiç sevmem öyle mouse. Ama zaten alamıyormuşum onu, iyi. Şunu alacağım. O çok pahalı. Amazon kapısını da kapatalım ya. Hırkız girmesin. Mouse'umuz geldi kardeş. Diğerini at. Ama önce bunu at. Diğeri gel bakayım ama. Şimdi onu alırsam. Tamam, bunlar indirilmiş. Süper. Burayla da işimiz kalmadı. Harika. Kapat abi bilgisayarı. Mouse'u al. Mouse'u şuraya koyabiliyor muyum? Yok arkadaşlar, bunu satacağız mecbur. Şunu al. Mouse. Hop, bir tane de mousepad alırız. Tamam, bilgisayar kapalı. Bunu şimdi sabah olmadan götürelim. Asker abiye satalım. Sonra yatalım. Bir lavaboya gireyim de bir saniye. Allah, tam çay içecektim bunu koyup. Z ile bunu da kilitleyebiliyorsun diyen bir arkadaş var. Onu da deneyeceğim. Abi yok, bunda olmuyor. Bakın altta çıkmıyor arkadaşlar. Ya çoğu insana bir şey de diyemiyorum. Hani çoğu kişi oyunu oynamadan benden izliyor. Ya bu da çok mutluluk verici. Hani benim için izliyorlar belli canlı yediklerim. Ya bilmedikleri için. Ama Minecraft'ta onu diyenlere bazen sinir oluyorum. Niye denemiyorsunuz kendinizi oynayanlara? Ama burada adamlar oynamayabiliyor bu oyunu. Sadece benden izlemek isteyebiliyorlar. Onlara bir şey demiyorum. Abi onayla hiç pazarlık yapacak havamda değilim. Gidip yatıyorum. Benim bir sürü işim var sabah. Dondurmacı abi iyi geceler. Ulan sende de ne mesai var be. Ya Allah aşkına arkadaşlar şu nimet kaç bölümdür burada duruyor. Bunu götürelim bir satalım ya. Bunu 1 dolara falan satacak ama 50 kuruş aldı. Yani bir yere attığında gitmiyor ya, mecburen satıyorum arkadaşlar silinsin diye. Gidelim güzel güzel bir uyuyalım. Sabah da Bitcoin almaya gidecek. İyi geceler dostlar. Günaydınlar. Hemen bilgisayarımızı açalım. Kaç paramız oldu abi? Bitcoin'lerde iyi bir fiyat veriyorsa bozdururuz. 3800 dolarımız var. Bunun hepsini buradan da cüzdana çekeceğim. Gideceğim, ne kadar alabiliyorsam alacağım. Yalnız yayın açmadığımız zaman mesela dün yayın açmadık, sıkıntı oluyor. Cüzdana aktar hepsini. Bitcoin'lerin fiyatına bak. Yayın yapacağız. Güzel yayınlar yapacağız, merak etmeyin. Bugün bir yayın açacağız. 5194 ediyor. Yani 0,160. 800 dolar da buradan. Arkadaşlar satacağım. 7000'in üstüne çok nadir çıkıyor. Onu bekleyemeyeceğim. Hatta bir tane de 200 dolarlık kasa açacağım. Bak fazla değil. Sadece bir tane ve 200 dolarlık arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Açmadık. Nasıl bitti ben hiç anlamadım para. Ya bir deneyek dedik arkadaşlar. Keyifli oluyor işte. Şimdi tekrar bankaya giriyorum. Oradan ne kaldıysa onu da cüzdana çekiyorum. Arkadaşlar 4000 lan biraz zorlasak evi alacağız. Ama evi 17.000 dolar kolay değil arkadaşlar. Hadi o arkadaşın gönlü olsun, kapatmıyorum bilgisayarda. Bütün parayı da cüzdanıma çektim. Arabamıza da benzin alıp öyle mi gitsek ya? Dur şu aynen benzin alıp öyle gidelim. Bu arada arkadaşlar ben niye hep ne dedi? Ha zaten yakında benzin bitecek diyor. Ben niye hep şeyi karıştırdığımı anladım. Şu sol tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Şehir sağ tarafta. Oradan gidiyoruz. Yol olmuyor, o yüzden dönmek zorunda kalıyoruz. Şehir şu tarafta abi. Şu tarafta. Biz şu tarafa gidiyoruz hep, hata yap. Şimdi şuradan benzin alacağım.
Ondan sonra o yola doğru devam edeceğim arkadaşlar. Zaten tahmin edersiniz ki gelirken de o taraftan bir yerden... Ya, yanlış mı dedim acaba demin? Dur, yanılıp yanılmadığımızı test edeceğiz. İn abi in. Açlığımız olmaz ya. Gerçi ben Züber'le ya doldur, mecbur alacağız. Züber'le gelip gidebilirdim ya aslında. Neyse artık arabayla gidelim ya. Araba da alacağız daha arkadaşlar. Daha alınacak çok şey var. O yüzden Bitcoin aleti almamız gerekiyor ki daha hızlı para biriktirebilelim. İşaretledik. Ne taraftaymış abi? Şu tarafta. Yani ben bu yoldan gitmem gerekiyor. Değil mi? Soldaki yoldan da değil. İkisi de değil yani herhalde. Anlamadım. <laughs> Ya bir de buralarla uğraşmak çok zor oluyor arkadaşlar. Bu şehir çok garip bir şehir. Yani interneti kötü, evleri kötü, arabayı park edecek koyacak yer yok bilmem ne. Çok büyük sorunlar, Allah gözümün önünü görmüyorum. Çok büyük sorunlar yaşıyoruz. Lan yine biri kaza yapmış. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum. Gündüz geç. Lan dönecektik buradan. Dur dur dur.
Çevir oradan.
Biz yine şu klasik park etme yerimize park edelim güzelce arkadaşlar. Oradan inelim. Şehrin içine girmiyorum arkadaşlar. Çok kalabalık oluyor. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum. Bilmez miyim Ekrem abi? <laughs> Bu şehir de iyi değil ya. Bu şehrin gürültüsü de iyi değil arkadaşlar. Gidelim tertemiz müstakil evimizde yaşayalım. Şimdi 2, 3, 4, 4. Ulan şimdi silinirler de dur. Envanterimde kaç tane yer kaldı? 2 tane. Bir tane de elime alırım. 5. Ha zaten dolmuş abi, tamam. Kaç tane almış olduk yani? 5 tane bitcoin aleti mi almış olduk? 5 tane daha alırsak bundan sonra yeter. Ne yazıyor burada? Değişik bir marka. Ünlü bir markanın çakması mı bu da bilmiyorum. Şehir de fena değil de ya. İnsan mekaniği çok kötü oyunda. Arabalar, marabalar, insanlar.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Çok o ne lan? İlk defa gördüm bu tipi ha. Hadi bakalım gidelim evimize. Allah! Lan burada araba ne arıyor? Yeşil bir de görünmüyor. Allah kahretmeye seni. Tosbağa araba. Şimdi bu yolu takip edeceğim. Eve nereden gidiyormuşuz abi? Ona göre hani bu yol nere? Hep bu yolu kullanıyoruz ya. Bu sefer bir bakacağım ya. O İnternet Cafe Simulator reklamı. Tamam. Ha. Anladım abi. Geldiğimiz yol işte. Anladım anladım. Bir arkadaş demiş ki <laughs> değişik arabalar aldığında da sürümü tamamen aynı. Hani sadece görsel diye bir yorum yapmış. Eğer öyleyse üzülürüm ya. Çekil çekil çekil. Buradan giremeyeceğiz. Bu eve gelip gitmek bile sıkıntı işte. Neyse geldik. Ama emektar ev be. Sen yine buradasın lan. Sen yine geldin mi? He? <laughs> O değil de gerçi de gömleğin güzelmiş ha birader.
Geldiğim kör müsün?
Ulan gömleğin güzelmiş dedik, bize atar yaptı. Arkadaşlar hemen Şuradan yemek yiyelim. 2 tane gömdüm. Lavabomuza girelim. Bitcoin aletlerini arkadaşlar biraz da şu kapının arkasına mı yerleştirsek? Bura doldu gibi çünkü. Ya da sen şunu al. Burayı girişi daraltır mı? Yok, daraltmadı. Tamam, orada dursun. Şöyle devam edelim, sonra şuraya yaparız belki. Şunları yapıştıralım duvarlara. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Ve şu da 5. Onu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunların tek tek 66 10'muş. Kodlarını girelim. Diğerleri otomatik girilmiş oluyordu sanırım. Yok neyse, bunları da tek tek girelim. Ha, F bastığım zaman girilmiş oluyor. C'ye. Direkt kopyalıyor mu son panoyu, ne yapıyor bilmiyorum. Tamam. Bunlar sadece atacağız şimdi. Aynen abi. Hepsi 66 10. Yalnız size şöyle bir haberim var. Biz bunu dibe getirsek bile yakında bu bizi soğutmayacak. Bak 27 derece. Bizim bir tane daha klima almamız gerekecek arkadaşlar. Şimdilik 27 ama bazen de soğuk oluyor. Dursun şimdilik. Geldik. Şimdi bitcoinlerimiz ne kadar olmuş? Güzel. Ne kadar yapıyor? 5'in üstünde çünkü. Biriksin. Fastnet alıp yayın açıyorum arkadaşlar. Yeni aldığımız oyunları. Bu arada ben OBS'ten Just Chatting'i game yapmayı unutuyorum ya. Onu unuttuğum için ekrana şeyi zaten almışız herhalde. Ha, kredi kartında para yokmuş. Onu unuttuğum için ekranda sorular soruyor. Onlar o yüzden çıkıyormuş. Eğer game yaparsam çıkmıyormuş. Bunu bilmiyordum mesela. Öyle yazmış biri yorumda. Tamam, Fastnet'imi alıyorum. Bir de ban makinalarımıza bakalım. Toksikliği düşürmek istiyorum arkadaşlar. Ama tam ban makinesinin altındaki iyi be. Orada Fastnet'te internet abi ve yani 13'e 5 mi ne? Düşünsenize 500'e 500 internetimiz olacak yani. Tık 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 geçeceğiz. Kesinlikle taşınıyoruz. Kirala 10 tane değil abi, artık daha çok izleniyoruz. 20 tane 100 dolara para değil. Beklemen gerekiyor diyor. Daha gün bitmediyse bize bu menüyü niye açtırıyorsun? Hah dur, Vector 2'miz de var, güzel. X, L, T, D. Terledim diyorsun da kardeşim yapacak bir şey yok. Ben Vector 2 vardı. Almıştık. Bir daha alalım. Aa, wallhack mi? Ne wallhack? Wallhack falan yok oğlum bizde öyle şeyler. Tamam, 5 tane aldım yine arkadaşlar. Tamam, Fastnet'i de aldık. Blender'ımızı açalım. Programlarımızı açalım. Streamlab'imizi falan. 720, 60 FPS, 4700 bitrate. Just Chatting yayını başlat. Millet bir toplansın. Tamam. Chat'i kapat. Şunu aşağı indir. Dashboard. Yayın reklam basarız. FIFA 22 oynuyoruz. Önce FIFA'yı deneyeceğim arkadaşlar. 3 tane oyunumuz var. Zifa. Merak ettim ha bak. Saçma bir fikir. Şuradan hemen biz oyunumuzu şöyle game yapalım da arkadaşlar. Saygıdeğer abonelerim, sizler için oyun aldım. <laughs> Zifa 22. Bak daha çıkmadan. Çıktı mı bu araya FIFA 22 harbiden? Böyle yeni yıl 21'de 22 çıkıyor, 22'de 23 falan öyle gidiyor ya. Arkadaşlar neymiş? L pas. Ne kadar saçma ya. L şut, K pas. Niye L ile K? WASD yürüme. Oğlum şöyle mi oynayacağız lan? Bir dakika. Ben game yaptım. Niye hala bu çıkıyor? Terledim, burası sıcak, bir dakika. Oğlum tamam. Ha, önce pas vereceğiz. K ile pas. Arkadaşlar ben hiç sevmedim ya. Neyse hemen ön yargılı olmayalım da. Lan. Kaleci çık kaleci. Hayda. Kaleci nerede?
Buradayım.
Hah, kaleci çıkardı bizim topu. Lan oğlum. Arkadaşlar FIFA'da hiç çekilmiyormuş.
FIFA'da gelen adam. Hop top alırsın. Kaleci harikasın. Defans al topu. Ha bu ne ya? Bir de güzel demişsiniz arkadaşlar. Bu nasıl güzel? K ile pas ver. Ben gol atarım ha. Hop şuraya pas ver. Hoppa! Ulan be. Yürü yürü yürü. K neydi? Git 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 git. Hop. Hadi be. Out yok mu? Hah. Lan kimse yok orada. Arkadaşlar bu nasıl oyun ya? Abi gözünü seveyim çıkamıyor muyum ya? Çık ya, bu ne abi? Rocket League'e girelim bir de. Abi Counter'a bu kadar uğraşmışlar da bunu niye böyle baştan sağma bir oyun yapmışlar ya? Kimse de izlemiyor. Başla bakalım. Rocket League'i de oynarız ha bu arada. İzlenmemiz de düşük. Bak 2 gün yayın açmadık, izlenme nasıl düşük arkadaşlar. Her gün yayın açmak lazım, her gün. Farklı oyunlarla falan alakası yok. Tıpkı gerçek hayattaki gibi abi. Devamlılık. Sağıyla zıplıyormuşum. Space fren R arabayı sıfırla. Tamam ben. Oo ben bunu. Abi bu güzelmiş bak. Abi FIFA'yı niye bu kadar kötü yapmışlar ya? Abi arabayı da R ile sıfırlıyormuş, tamam. Lan Allah gol yedik. Neyse 1-1. Lan lan lan. Oh. Güzel güzel. Bu güzelmiş bak. Hadi oğlum hadi oğlum gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. O çıkaramaz. Kendi kalesine gol at derim. Oydi. R. Arabayı sıfırla çabuk. Arkadaşlar. Bunun rankı falan var mı acaba? Yayını kapatmış. Neyse ona dikkat etmedik. Biz şu anda oyunları keşfetmeye çalışıyoruz. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Alışacağız. Bak bununla şey oynayabilir. Lan kendi kendi kalesine gol attı bu armut. Arkadaşlar kontrol etmek çok zor ya. Abi çok kayıyor. Aşırı kayıyor. Hiç frene de basmıyorum ha. Basmamama rağmen bu kadar kayıyor. Şimdi şuradan şöyle bir tane vurursam gol olur mu? Olsaydı efsane olmaz mıydı? Hop şöyle. Aa zıpla. Aa bu normal roketlik gibi zıplamıyor tabi. Hop adama vurayım. Vuramasın topa. Adam sağ olsun ya, benim yerime kendi kalesine attı zaten atacağı kadar. 47 FPS alıyoruz bu arada. Bizim neyimiz eksikti? Anakartımız mı iyi değildi? Sanırım. Abi arabayı kontrol etmek yine arkadaşlar biz counter oynayak ya vallahi bak. Bala falan kazandık da gol yedik bak hiç yani oyunu okuyamıyorsun bile. Hop bu gol olursa var ya hadi be. Lan! Abi ben oyunu hiç anlamadan gol yiyorum ya. Kontrol edemiyorsun. Zıplayamıyorsun. Bak araba düz gitmiyor abi. Herif bir daha attı lan. Bütün golleri adam attı. Abi topa vuramıyorum. Arabanın arkası kayıyor gidiyor.
Hadi. Bu sefer kendimden gol atacağım. Engelleyeyim şunu. Gol. Vallahi ben attım. Ben attım. Ben attım. Araba niye bu kadar kayıyor ya? Ortadaki topa vuramıyoruz daha. Oldu mu gol? Bundan da çıkmak üzereyim arkadaşlar. Demek ki Counter'a bayağı uğraşmışlar. Gerisine çok uğraşmamışlar. Abi böyle düz giderken dönüyorsun. Arka savruluyor gidiyor. Yani dönmezsen de fren yaparsan da takla atıyor. Aa attım attım. Hadi beni götür gol at. Beni götür gol at. Topa vurayım gol olsun. Yalnız bu oyun bitmiyor mu abi, ayıptır söylemesi. Bir tane gol atayım kapatacağım ya. Bu ne böyle abi? Kontroller inanılmaz zor. Ya dinleneceğiz, gözünü seveyim bir dakika. Arkadaşlar ben biraz daha oynarsam vallahi sinir krizi geçireceğim. Bunları silemiyoruz mu geri ya? Abi farklı oyun farklı oyun oyna dediniz. Oyunlara bak, gözünüzü seveyim ya. Hayır oyunlar oynanmıyor abi. Arkadaşlar bundan sonra yayın ismimiz bu. <laughs> Dur bakalım abi, yarın sabah para yatacaktı. Ay yattı o. Ondan biz alışveriş yaptık. Kriptolarımıza bakalım. Abi iyi. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben yatmıyorum. Yemeğim var mıydı? Yemek falan gömüyorum. Yayın tekrar açıyorum. Bu sefer çok sağlam bir yayın açıyorum.
12 seconds.
Suları da al. Tamam suları da gömdüm. Tuvalete gir. Duş al. Yemek söyle. CS yayın aç. Yalnız bu kasa kendi kendine oraya nasıl gitti lan? Bizim neyimiz eksikti bu arada? Zamazor'a bir gir abi. Ne yani? Niye daha yüksek FPS alamıyoruz? Anakart değil mi? Biz şunu aldık. Bu uyumsuzmuş. Ama en iyisi de o ya. Aha. Vektör ekimiz var. Sakin. NCCG. İlk C'lerden fark etmiyor. 21 dolar mı?
Yeter ulan yeter!
Tamam arkadaşlar, enerjimiz varken o az izlendiğimiz yayını telafi etmemiz gerekiyor. Ve şeyde devam ediyor bu arada yatmadığımız için. Turbo. Güzel. Aç burayı da. Aç Blender'da. Yap doğru düzgün bir yayın ya. Bir el counter atak da kendimize gerek ya. Mis gibi ya. Vallahi counter canmış. Dereceler atıyoruz arkadaşlar bakalım. Bak daha geçen yayın açtık ya, hemen aynı gün bir daha açtık. İzleyici nasıl artıyor görüyorsunuz. O şeyi buldu da bir saniye. Tamam yemeğimizi söyledik.
Fight!
Arkadaşlar 800 dolar. Mesela biraz yüksek olsaydı bir daha silah alamayacaksam bile armor alacağım. Bu arada 40-47 FPS. Geçen biz 60 FPS'tik sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu arada vururken shift'e çökeceğiz. Neyse arkadaşlar işte bütün malzemelerin en iyisi yapacağız ya. Daha RAM'imiz falan da iyi değil ya. Ben çok dibine giriyorum adamların değil mi? Allah. Dur ben geri kaçıp onun gelmesini bekleyeyim abi.
Abi yalnız burada sıcaktı vallahi, şeyi açtım. 8000 takipçimiz var şu. Arkadaş kafaya hedef alacağım. Ah be, bir türlü vuramadık. İyi. Toparlayacağız. Kazanırız inşallah bunu. Reklam basalım biz 700 kişiye. 86 dolarlık. Yapıştır abi. Bir saniye. Arkadaşlar enerjim bitmek üzere. Sabah oldu. Sabaha kadar yayın yaptık be. Göm bunları. Arkadaşlar bak suda iyi şey veriyor bak. Tuvaleti geliyor olabilir ama tuvaleti gelince bir şey olmaz. Bak su daha güzel enerji veriyor hatta. Enerjim fullken hala niye içtim bilmiyorum da. En fazla 2 düşürüyor enerji yani. Çok da düşürmüyor ki lavaboya girmek. Bak 4. %96'dayız hala. B şunu al. Armor alacak şey kalmadı. Hassasiyet mi? Lan onu nereden açtık? Ha yok, onu yapabiliyorduk zaten değil mi? Tamam. Burada hala var. Duvar arkasında beni vurabiliyorlarmış bu arada. Öyle demişsiniz. Dikkat edeceğim ona. Hani böyle köşede bekleme abi demişsiniz. Geri toplayacağız arkadaşlar izleyiciyi. Devamlı yayınlara biraz ara vermiştik.
O ne lan?
Allah belanı vermesin senin. Hah, tamam. 1-1 yaptık. Güzel. Şimdi arkadaşlar silahı değiştirmesek bile bir tane armor alalım. Tamam mı? Burası çok sıcak biliyorum kardeşim. Ben yine şu rotamı izliyorum. Burada değiller. Orada bir tanesi dur. Uzaktan onlar beni vuramıyormuş ama biz onları vurabiliyormuşuz. Abi uzaktan gördüğümde acıma sık demişsiniz arkadaşlar. Dinliyorum yine. Bence burada bunların bazıları. Tamam, bizimkiler buraya geçirmiş. Demek ki diğer taraftalar. Ha burada. Tamam, onu da indirdik uzaktan. Lan oğlum. Aa ben nasıl öldüm ya?
Çık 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 çık.
Şu lan oğlum buradaki beni nasıl öldürdü? Şu mu öldürdü? Ya tam zamanında herife çıkacağım. Hani oyun game olunca şey çıkmıyordu. Demek ki çıkıyormuş. Neyse bu arada şunları okuyalım. Bu arada bu oyun uzar aga. Ben dışarıda kalan iki yemeği de yiyeyim. Kaybettik. Hemen şu iki taneyi de gömelim de. Geldim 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 geldim. Oo bayağı şeyi var. Malzememiz var diyecektim. Şunu da al. Tamam. Arkadaşlar keleş artı armor aldım. Aha buradasın. Tamam bak uzaktan indirelim. O adam mı lan? Bizim adam mı? O sanırım bizim adam. Arkadaşlar şurada duracağım. Bunlar çıkınca öldüreceğim. Aa böyle yapmamam gerekiyordu be. Ben de ona sıkmama rağmen o da öldü de biz de öldük. Neyse ya süper arkadaşlar. Bence CS hepsinden daha keyifli. Oyun içinde oyun yani, daha ne olacak? Oo bizimkiler ordu gibi geliyor vay. Uf. Lan oğlum Deagle'ı öyle ucundan tutmana gerek yok lan elinden. Abi biz bu takımla iyi gitmişiz zaten ya. Bak işte oynamayınca böyle şeyler oldu arkadaşlar. Abi son kalan enerjimize de çok az bir just chatting yapalım. Sevgi dolu bir sözüm olsun arkadaşlar. Niye nefret dolu olsun? Ama yeniden 300 kişilerden gel tekrar 1000 kişilere çıkardık. Arkadaşlar size bir şöyle bir reklam vereyim 75 dolarlık. Çok bir şey değil ama kusura bakmayın. <laughs> Bitcoin'lerimizi bir kontrol edeceğim. Bayağıdır bozdurmuyoruz ve 5 tane daha aldık ki. Uf. 0,458. Değil mi? Yanlış yazmadım. 60 oldu. 2300 dolar birikti bile. Satmıyorum. Fiyatı hem daha iyi olacak hem de daha çok biriktireceğim arkadaşlar. Şu anda zaten paramız var diye düşünüyorum. Abone de geliyor. YouTube'a da bu arada 1000 kişi olduk. Güzel. 500 dolarımız da oradan var. Bir tane daha faturamız var diye bence onu ödeyelim. Yayını kapatmış. İyi yapmışsın. Oh, abi. Vadesi geliyor bunların. Üçer gün var da bir sonraki o zaman YouTube diyorum bak. Yayın parasıyla biz bunları kapatalım değil mi? 3500 dolar yatacak 3 gün sonra. Baktık yatmıyor. Bitcoin'lerin bir kısmını bozdururuz. Hepsini olmamakla birlikte. Arkadaşlar bugün neler yaptık abi? Yeni bir kasamızı satın aldık. Yeni oyunlar indirdik ama <laughs> oyunlardan açıkçası hiç memnun kalmadım. Kusura bakmayın. Yani hiçbirini sevmedim. Bence biz CS'ye gidelim. Rank kasalım. Just Chatting Allah ilk defa yaptım lan bunu. Just Chatting zaten yapıyoruz. Enerjim olmadığı için duş alamıyor. Bunu kitleyebiliyor muyuz? Bak bunlar da Z altta hiç sağda solda hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar o zaman kaç oldu burası? 10'da 15 oldu değil mi? 15 tane Bitcoin makinamız var. Şurada çok çirkin durmamış mı yalnız ya? Böyle bir düzen getirelim. Hem kabileye bir renk gelmiyor mu? Tamam. 15 tane Bitcoin makinamız oldu. Bilgisayarımız fena değil. Kapat abi bilgisayarda. O RAM'i de arttıracağım. Anakart olayını da çözeceğim. Bir tane de masa alacağım. Mouse'umuz da var artık gördüğünüz gibi. Yatak da alacağız. Bitcoin'ler biriktiği zaman da arkadaşlar taşınacağız. Mükemmel internetimizle yayınlar yapacağız. İyi geceler dostlar. Arkadaşlar şuradan X'ten de artık para biriktikçe bunları da açmaya başlarız. Bak daha çantayı art 4, 5 level yapma, 4 level yapma şeyi var çantayı. Hızlı dur bakalım. Hünerli çok daha hızlıdır. Mesela bunun kaç seviyesi var? Bak 2. Şunlar hep bunun seviyesi mi bilmiyorum. Göreceğiz, bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Streamer Life Simulator gelmesi istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.